Ateşimiz yandı. Şimdi yemek yiyeceğiz. <laughs>
Tavşan vurduk.
Tavşan. Oğlum sen niye su içmedin? Su diyordun.
İçti.
He?
İçti.
Nasıl içtin? Git su iç git. Yine çekme.
Ateş yeter mi?
Hı hı.
He? Yemeği nerede yiyeceğiz? Yemeği mecbur burada yiyeceğiz ha.
Tamam.
Lan sen yine gel.
Oğlum sen video mu çekiyorsun? Fotoğraf mı çekiyorsun? He? Oğlum güzel resim çek ha. Ama onun yanına var güzel bir... Bakıyor musun? Şirvana serbest şirvana. Ha, ormancılar görecek ben bu ağaçlara zarar veriyorlar.
Ağaç değil ki ceviz.
Cevize zarar veriyorlar. Ceza kesecekler. Uf, kafam vurdu.
Üf, ne kokuyor be.
Ceviz mi kokuyor?
Ha ya.
Yeter la burası.
Yeter yeter. Hem serona kalın.
Muhammed. <laughs> O da ben çekeyim.
Bana ver, bana ver. Mehmet Barman ne diyordu? He?
Ne olur gençliğimi aldın.
Ne olur ömrümü geri ver, gençliğimi geri ver. Yarabbim. Öksürüyorum her tarafım oldu.
Durduracağın zaman yine o karenin üstüne bas. Hey!
Baba.
Ha ulan ha ey. Ama tazı kunet dizanin, hü dizanin sayın seyirciler.
Baba.
Ew.
Açacağım gel çek böyle.
A jore hona serre Arwan Niyadin vere pü hat kat vejere. Ta pe naat. Parça ve avre magı dağıtmış kirin birin em zarun. En son tekerleke ve mini Cemil'im mebir. Mevre tıt kir bir hindir da düpişk hav düpişk mi girt. Tebrik de Cemal.
Çı?
Vaktak ma tekerleke avre niyadi tıt kir düpişk mi girt.
Tabii şu atın.
Dabi havmiş ha.
Ha ha.
<laughs> Vardı vardı. Hey, hey. Sayın seyirciler, bu bir kayıttır. Bana öyle görünüyor ki benim için bu dağlar, bayırlar bitmiştir. Bunu izleyenler bir duyum olarak tarihe geçirecekler. Ya öleceğim, bu taraflara gelemeyeceğim. Ya takatım, gücüm yetmeyecek, gelemeyeceğim. Ya da yaşlanacağım, gelemeyeceğim. Bu vesileyle buralara benim için son. Vadara gov gov. Açmada yaşayan, Karıkolar'dan yaşayan, Molejor'undan, Molejeri'nden yaşayan herkes burayı bilir. Buranın meşhur buz gibi suyu var. Bu ceviz ağaçların, çınar ağaçların aralarından süzülüp gidiyor. Bunun başına gelip de piknik yapmayan bir Aslankent diye düşünemiyorum. Biz de geldik, o fırsatı yakaladık. O fırsatı yakaladığımız için çok mutluyuz.
Domates getireceğim, biber getireceğim.
Şu anda Cemal bizim yemeğimizi, piknik alanımızı hazırlıyor. Şu ana kadar sofraya runçollu koymuş. Kuya koymuş. Katma koymuş. Soğan, ekmek. Yanında Muhammed.
Şu anda da bıçak bıçak.
Şu anda Cemal biberleri közlemek için ateşe hazırlıyor. Biberleri almaya gitti. Evet, şu anda suyun içinde biberleri çıkarttı. E madem ki onlar közlek, niye onları niye soğuttun?
Yıkadım, temizledim.
Evet, biberler pişirilmek için ateşe doğru gidiyor. Domatesle salatalık yeme sırasını bekliyor. Evet, biberler şu anda pişmeye başladılar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane biber var.
Acı zehir gibi.
3 kişiyiz. Adam başı 2 tane. Îsote zer in, îsote malê Ramsilo'nun. Bu vesileyle malê Mendel'den de bize bulaştı. Hey, hey. Arkadaşlar, şu anda Gov'dayız. Facebook'ta bunu izleyen kamp geneli Aslankentli bir mensup bu çınarın üstüne Kazım yazmış. Öte yanda E var, Z var, O var. Bunları burada hatıra olarak yazmışlar. Ağacın üzerine yazı yazanları çekmeye devam ediyoruz. X yazmışlar. XX. Şöyle şurada bir şeyler yazmışlar. Bu bayağı bir genişlediği için okunmuyor. Devam ediyoruz. Burada bir isim yazılmış. Sevgü mü? Başındaki neyse bilmiyorum. Böyle bir isim yazılmış. Evet. Ağacın hemen hemen her dalına bir şeyler yazmışlar. Buraya Menekşe yazmışlar. Bir bayan ismi. Evet, yine burada bir kalp var. Altta X var. Üstte X var. Hemen hemen bu ağacın her dalına bir şeyler yazmışlar. Burada yine belli olmayan bir isim. M harfini biliyoruz. A var.
Evet, burada yine bir yazı var. Arsız yazmış. Evet, arsız. Şurada küçük bir yazı var. F. Feneme neyse. Yazılar gerçekten eskiden yazılmış, kabartılmış. Güzel, hoş bir desen almış. Evet sayın seyirciler, şu anda ağacın dallarına doğru çıkmaya başlıyorum. İnan ki tepesinde her yerde yazılar var. Şu anda neredeyse ağacın ortasından yukarısına kadar çıktım. Burada bir kalp var. İçinde A var, H var. Üst tarafta G var, S var. Yukarıda bir kalp var. İçinde bir tane O, A var, H var. Böyle bir tane yılan yapmışlar. Devam ediyoruz. Evet, burada Ahmet diye bir isim yazılmış. Yine şöyle bir yılan resimleri, hoş bir kalp yapmışlar. Gördüğünüz gibi ağacın üstündeyim. Bayağı yüksekteyim. Çınar ağacının üstündeyim. Ateşimiz altta yanıyor. Şöyle bir yüksekteyim.